Bu an seni mahvedebilir. Ya da seni inşa edebilir. Amorfati, kadere sevgiyle sarılmak. Yerden kalkmakla ilgilidir. Yaralı, hırpalanmış ama kırılmamış. Acının sana öğrettiği dersleri sevmekle ilgilidir. Kayıplar seni olman gereken savaşçıya dönüştürür. Şikayet yok, direnç yok, sadece saf kabul. Hayatın veya savaşın ringine adım attığında sadece rakibinle dövüşmezsin. Kaderini kucaklamak için dövüşürsün. Son kaybını düşün, sana ne öğretti? O anı hissettim. Sadece dövüşmüyorsun, oluşuyorsun.